Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Drago ateş gibi yakıyor.
O Bakugan bir zamanlar benimdi. Benim için her şeyden önemliydi. <laughs> Gerçekten değişik bir kişiliği vardı. Dostum Dan ve Drago ve Runo ile Tigrera ile birlikte iyi bir ekiptik. Ama bir Bakugan savaşı sonucu Preasik kader boyutuna gönderdiler.
Ama şimdi geri döndüm Marucho ve her zamankinden iyiyim.
Onları yenmek istiyorum.
Maça hazır mısınız bakalım?
Evet. Ve şimdi onlara bir Bakugan dersi vereceğiz.
Ben başlayacağım. Geçit kartı açıl. Enerji birleşimi.
Ne oluyor?
Enerji birleşimi kartı sayesinde Bakugan'ım son darbeyi alan Bakugan'dan yüz G alabiliyor.
Enerji birleşimi başladı.
Bu kişisel bir durum.
Hayır, olamaz.
Başardık.
Tamam çocuklar, şimdi sıra bende. Bakugan savaş! Kalk Siege!
Maç başladı.
Fortress uyan! Bakugan savaş! Ah! Kalk Fortress!
Siege güç seviyesi dört beş sıfır G'ye yükseldi.
Oh. Ah, ben Fortress, Alev Efendisi. Öfkem yolundaki her şeyi yakar.
Güç beş sıfır G arttı.
Şimdi öfkemi hissedeceksin.
Aa!
Vay canına, bu çok kolaydı.
Yeter! Bakugan, savaş! Kalk Griffin! Hadi bakalım Klaus, sıra sende.
Hmm, geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Kalk Sirenit!
Sirenoid oyuna girdi.
<laughs> Bu benim için çok kolay olacak. Yetenek kartı etkin. Dalış serabı.
Bu hiç iyi görünmüyor Dan.
Ha, geçit kartı açıl!
Dan hayır.
Ha!
Klaus'un dalış hayaline karşı geçit kartına bir şey yapamazsın.
İşte böyle. Buraya gel.
Olamaz. Griffin gitti. Bu imkansız. Runo, sıra sende.
Ben hazırım. Geçit kartı hazır. Hadi Tigrera. Bakugan savaş! Tigrera kalk!
Deliciyi kafese koyma zamanı. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Kalk Fear Reaper.
Yeni round başlıyor.
Sıra ne zaman bana gelecek?
Şimdi ne dersin? <laughs> Bakugan savaş! Kalk Preyas!
Korkmayın. Preyas geldi.
Preyas üç dört sıfır G ile oyuna başladı.
Hadi, partinin başlama zamanı geldi. Yetenek kartı etkin. Mavi hayalet.
İzleyin, şimdi görüyorsunuz. Şimdi görmüyorsunuz.
Preyas gücü beş sıfır G arttı. Fear Reaper beş sıfır G azaldı.
Bu hoşunuza gitti mi?
Ne? Hareketim bu muydu? O çocuk hareketini gözlerim kapalı yaparım ben ufaklık. Geçit kartı açıl.
Beni göremiyorsun.
Açılmıyor.
Söylemeyi unuttum. Üzgünüm ama benim geçit kartım senin geçit kartını engelliyor.
Göreceğiz bakalım.
Hey Bay Ripper, seni görüyorum. Hey koca adam, buradayım. Küçük ayağıma merhaba de.
Ah, evet.
Olamaz.
Sıra bende. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş!
Manion oyuna girdi.
Geçit kartı hazır.
Maç devam ediyor.
Hazır mısın Drago? Bakugan savaş! Kalk Drago!
Drago oyuna girdi. Güç seviyesi dört sıfır sıfır G.
Hazır mısınız çocuklar? Yetenek kartı etkin. Ek güce ihtiyacım olduğu zaman Pirates Manion her zaman yardımcı oldu.
Güç artışı tespit edildi.
Elinden bu kadar mı geliyor? Yetenek kartı etkin. Yükselen ejder.
Drago güç artışı.
Evet, işte bu.
Ama sen bunu nasıl yaptın?
Yine oluyor. Vücudum. Bir dakika, bir dakika. Anladım, belki de değişiyorumdur.
Vay vay vay. Dragonoid güçlü bir Bakuganmış. Bence koleksiyonumda olsa harika durur.
Ha! Drago'ya benden başka kimse dokunamaz Klaus.
<laughs>
İşareti verdi.
Şimdi eğlence başlıyor.
Hmm. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Kalk Griffin!
Hadi ama şu maçı yapacak mısın yapmayacak mısın? Bütün gün seni bekleyemem.
Savaş Bakugan! Kalk Tentaklir!
Aa, hayır yine mi? Aa, neden o Tigrera'yı görmezden geliyor?
Saha Bakugan maçının başlaması için hazır.
Biraz aklım karıştı. Griffin ve Tentaklir neden saldırmıyorlar? Bakalım. Su, ışık ve ateş var. Anladım.
Söyle, neyi anladın?
Görmüyor musun? Su, ışık ve ateş kombinasyonuyla üçlü düğüm saldırısı yapacaklar.
Emin misin?
Bu hiç iyi değil.
Ama benim harika bir fikrim var. Kaçmaya ne dersiniz?
Ee, Üçlü düğüm yeteneği şu şekilde çalışır. Üç oyuncu bir maçta ateş, su ve ışık ya da rüzgar, toprak ve darkon kombinasyonu yaparlarsa her Bakugan'ın güç seviyesi iki yüz G artar.
Onları yok etmeye hazırım. Hadi şu işe başlayalım, ben parti yapmak istiyorum.
Bu altıgen dairenin en güçlü kombinasyonu. Onları hemen şimdi durdurmalıyız. Yüklü ve hazır.
<laughs> İşte bu. Küçük tuzağımıza atlayın.
<laughs> Bakugan savaş! Kalk biraz.
<laughs> Kandırdık. Geçit kartı açıl. Zihin hayaleti etkin.
Biraz dikkat et.
Nasıl kazandığımı görmek için izlemeye
Devam ediyor.
Bu da neydi? Klaus'un zihin hayaleti yeteneği iki Bakugan'ı da yendi.
O tuzak kartıydı.
Hayır.
Yine mi? Preyas!
Neden Preyas'ı ve kendi Griffin'ini kader boyutuna gönderdi dersiniz?
Anlamıyor musunuz? Üçlü düğüm sadece Klaus'un zihin hayaletini kullanabilmesi için bir tuzaktı. <laughs>
Ve hava atmak istemeyiz ama planımız gerçekten mükemmel bir şekilde gerçekleşti.
<laughs> Bu sefer Preyas sonsuza kadar kader boyutunda kalacak. Ama Griffin ona eşlik edecek.
O kadar acele etme ukala.
Ha?
Bu maç henüz bitmedi. Merhaba.
Ha?
Buna sevinmediniz galiba.
İşe yaradı. Dalış Serap'ı Preyas'ı kurtardı.
Dalış Serap'ı da ne?
Tamam, açıklayayım. Klaus'un zihin hayaletini kullanacağını anladığım zaman dalış Serap'ı yeteneğini etkinleştirdim.
Sahi mi? Harika bir fikir.
Gerçekten harika. Çok iyisin.
Hey, hiçbir şeydi. Ben sadece Preyas'ı kaybetmediğime seviniyorum.
Beni kurtardığın için teşekkürler Maruço.
Hmm. <laughs>
Demek zeki olduğunuzu sanıyorsunuz.
Senden daha zeki oldukları kesin Klaus Van Ukala. Kimse beni sevmiyor.
Benim olacaksın Preyas. Bakugan, savaş! God Fortress. Geçit kartı açıl!
Dörtlü maç etkin.
Ne?
Bu hareketi biliyorum. Bakuganlar birbirine karşı oynamak zorunda bırakılıyor.
Evet ve kime karşı maç yapacaklarını da kendileri belirliyorlar. Yeni Bakuganlar da oyuna katılabiliyor tabii.
Drago!
Olamaz. Görünüşe bakılırsa Fortress, Tentraklir ve Sironoid Drago'ya karşı Den.
Ya olamaz. Üçe karşı bir mi? Bu hiç iyi değil.
Güç seviyeleri hesaplanıyor. Drago beş sıfır sıfır G. Birleştirilmiş güç bin yüz on G.
Ne yapmalıyım çocuklar?
Beni de gönder.
Evet, ben de gitmek istiyorum.
Maç yeteneği şu anda etkin. İstediğiniz işe yaramaz yetenek kartını kullanabilirsiniz.
Ben takım olarak fazla oynayamam. Ama bu şekilde bizi yenmeniz imkansız. Yetenek kartı etkin. Güçlü rüzgar.
Güç seviyesi azalıyor.
Drago'nun gücünü arttırmak için hemen bir şeyler yapmalıyız. Yetenek kartı etkin. Ateş, su ve ışık. Üçlü düğüm.
Savaşçıların gücü artıyor.
Drago'nun gücü yedi yüz G'ye çıktı.
<laughs> yedi yüz G ile kurtulabileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Yetenek kartı etkin. Güneş ışını.
Güç artışı tespit edildi. bin üç yüz on G.
Bu imkansız.
Bu sonum olabilir.
Pekala, maç yapacak mısınız yoksa duracak mısınız söyleyin.
Belki korkuyorlardır.
Bakuganlarını yok etmeden önce onlara bir iki dakika verelim. Böyle bir durumda destek olmalıyız.
Benim bir fikrim var çocuklar. Her şey bu karta bağlı. Tigrera'nın kılıç vuruşu özelliği. Çok riskli ama başka şansımız yok. Ben bu kartı attığım anda Bakuganlarımızın gücü de artacak. Ama bir sorun var. Bakuganlardan biri yenilirse maça geri dönemeyecek. Yani işimiz bitecek.
Tek şansımız buysa bu riski göze almalıyız.
Tigrera?
Lütfen bunu yapmalıyız.
Bence başlayalım ve onlara kim olduğumuzu gösterelim. Ben de varım.
Emin misin Preyas?
Ne diyorsun Den?
Yapalım.
Yetenek kartı etkin! Kılıç vuruşu!
Bu herkes için.
Tigrera.
Preyas burada ve aksiyona hazır.
Preyas. İkiniz yanımdayken kaybetmemiz imkansız.
Güçlü düğüm etkinden her birinin güç seviyesi beş yüz kırk G'ye çıkabilir, bunu unutma.
Bir de Dragon'un gücü var.
Savaşçıların toplam güç seviyesi bin yedi yüz seksen G.
Aa!
Güç artışı tespit edildi.
Bunu nasıl yapıyor?
Daha önce böyle bir şey hiç görmemiştim.
Ben de öyle.
Drago! Drago!
Orada ne oluyor?
Buna bir son vermeliyim. Yetenek kartı etkin. Su ve ışık.
Toplam güç seviyesi arttı.
İşte bu Chen. Şimdi onları yeneceğiz.
İnanılmaz! Drago değiştin.
Demek yeni vücudum bu. Ayos, Beta, Dragonoid.
İnanılmaz. Dragonoid mi? Ha? Vay canına.
Değişti. Hmm.
Savaşçıların gücü bin sekiz yüz otuz G.
Bu inanılmaz bir güç.
Tamam. Kazandık mı kazanmadık mı söyle.
Aa, evet. Çünkü bizim gücümüz bin dokuz yüz on. Ama ben zaten hiç şüphe duymamıştım. <laughs>
Yetenek kartı etkin.
Ha?
Al bakalım. Saldırı.
Eta Dragonoid!
Drago güç artışı dokuz beş sıfır G.
Yenildik.
Aa.
Bizi yendiler. Ah, ne?
Yardım edeyim mi?
Hmm.
Gerçekten inanılmaz bir maç çıkardın Klaus. Ve buna saygı duyuyorum. Belki bir gün yine oynayabiliriz. Ne diyorsun?
Ha?
Ve bir dahaki sefere Masquerade'i karıştırmayalım.
Kabul etmeliyim. Bizi adil bir şekilde yendiniz.
Ve bunları kullandığımız için özür dileriz.
Chen haklı. Masquerade bizi kullandı. Ve daha da kötüsü neredeyse en önemli şeyi unutuyorduk. Adil oynamak.
Sonunda Masquerade'den kurtuldular.
Ve sen Drago, evrimini görmek inanılmazdı. Nasıl hissediyorsun dostum?
Ben Preyas'ın dönmesine seviniyorum. Onu gördünüz mü? Ha?
Marucho, biliyorsun Priya sadece bir maç için senin oldu canım. Şimdi onu Klaus'a geri vermen gerekiyor çünkü artık onun o. Ha?
Bence Preyas'ın seninle olması gerekiyor.
Ne dedin?
Aha! Seni asla bırakmayacağım.
Nefes alamıyorum.
<laughs> İşimiz bitti ama sizi isterseniz bir yere bırakabiliriz.
Çok teşekkür ederiz ama benim de üç özel jetim var ve bir tanesi de şu anda yolda.
Hey, bir fikrim var çocuklar. Beklerken maç yapmaya ne dersiniz?
Evet, Masquerade'e karşı antrenman yapmış oluruz. Harika.
Bizim ekibimize katılmanızı çok isteriz.
Üzgünüz, ilgilenmiyoruz ama yine de teşekkürler.
Klaus ve Julio ile maç yapmaya başladığımızdan beri birbirimize alıştık. Ayrıca sizin bir misyonunuz var, öyle değil mi?
Haklısın. Pekala, gitmeliyiz. Belki bir gün yine karşılaşırız. Görüşürüz.
Dur bir dakika. Sana bir sorum var. Joe isimli birini tanıyor musunuz? Bizim sitemizin ağ yöneticisi.
Ne diyorsun sen? Onlar Joe'yu nereden tanısın? Hadi gidelim artık. Lafı fazla uzatma.
Ben onu tanıyorum. Bir çocuk. Hasta olduğu için hastanede yaşıyor. Bunun sizi çok şaşırtmayacağından eminim.
Bu çok tuhaf ama.
Gerçekten öyle. Sen onu nereden tanıyabilirsin ki Chen? Yoksa ikiniz çıkıyor olabilir misiniz?
Hı? Hey, bu, bu seni hiç ilgilendirmez ama.
Aa!
Biri aşık olmuş.
Demek ki Joe Masquerade için çalışıyor.
Kimin umrunda? Aşıklar.
Aa, harika.
O bir ajan.
Öyle mi?
Hey, yapma şunu Runo. Chen, Joe Masquerade'le konuşuyor mu?
Hmm. Neden ona kendin sormuyorsun?
Harika Drago. Evrim geçiren ilk Bakugan sensin. Bu harika.
Görmeliydin. İnanılmazdı.
Evet, bence de. Çok heyecanlıydı.
Demek ki Drago sonsuzluk çekirdeğine bir adım yaklaştı. Harikasın Drago.
Evet, bu doğru Preyas. Ama önümüzde hala uzun bir yolculuk var.
Ve hala sessizlik çekirdeğini bulmamız gerekiyor.
Tigrerra haklı. Drago evrim bile geçirmiş olsa hala onu arıyoruz. Çekirdeği bulmak zorundayız. Yoksa Masquerade kazanacaktır.
Ve Masquerade'i bulmak için Joe'yu da bulmamız gerekiyor. Ve Joe Kir şehrinde yaşıyor.
Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Joe Masquerade'le çalışıyorsa belki sonsuzluk çekirdeğinin de nerede olduğunu biliyordur. Olamaz mı yani?
O zaman ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Joe'yu mutlaka bulmak zorundayız. Dan, Kin şehrine daha önce gittin mi?
Hey, sence Joe Masquerade mi? Bu değişik bir düşünce Shun. Daha önce hiç aklıma gelmemişti doğrusu.
Bunun sadece bir olasılık olduğunu söylüyorum.
Aa!
Durun. Kendimizi hemen kaptırmamalıyız çocuklar. Gidip dinlenelim. Yarın konuşuruz artık.
Anlaştık.
Evet, harika bir fikir.
Hepinize iyi geceler.
İyi geceler.
Ne yaptığını sanıyorsun? Dragon'un evrim geçirmesine izin verdin.
Endişelenmene gerek yok. Her şey planlandığı gibi gidiyor Naga. Eğer evrim geçirmiş Dragonoid'i yenersek Hydranoid üstün Bakugan olmaya daha da yaklaşmış olacak. <laughs> Lütfen, eğer bana güvenirsen kazanırız.
Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde Joe'yu bulmaya karar veriyoruz. Hastanede kalan A yöneticimiz. Masquerade için çalıştığını düşünüyorduk ve ona bunun doğru olup olmadığını sorduğumda benimle maç yapmak istedi. Joe gerçekten iyi bir oyuncuymuş ve zorlu bir maç oldu. Geçit kartı açıl! Drago'nun peşinde olduğunu düşündüm. Kimsenin dokunamayacağı bir şey varsa o da Drago'dur. Anladın mı? Bakugan, savaş! Görüşürüz.